Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Folluk sonunda bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle kapısı. Bizi uğraştırdı ama güzel oldu. Çok uğraştık ama olsun. Bunu arkadaşlar şöyle, bunu aslında yapmayacaktım da ortak kümeslere kuş gönderiyoruz arkadaşlar. Bir yoğun sıkıntı oluyor. Ben de o yüzden göndereceğim yavruları. Bunu arka tarafa bahçeye koyacağım. Komple kapalı bir kömürlük var arkadaşlar. Yavrular yeme düştü müydü buraya alacağım. Buradan da direkt ortak kümesleri. Çünkü burada bunları serbest bıraktığım bir de yavrular da çıkıyor arkadaşlar. Gittikleri yerde adapte olamıyorlar. Yani hiç dışarıyı görmeyip direkt ortak kümesleri gördüler miydi daha iyi oluyor. Çünkü burada açtım mıydı burayı, yeme düşmüş bir yavru rahatlıkla hemen sistemi çözüyor, dışarı çıkıyor. Yani bayağı da ben beğendim vallahi. Çok güzel oldu. Ortak kümeslere gönderdikten sonra ne yaparız? Bunu da eşhane yaparız arkadaşlar. Burada eşleriz. Bugün de hava güzel. Şöyle çekeyim. Hadi herkese iyi günler arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Ben de bunu kömürlüğe götüreceğim. Beğendim. Hadi herkese kolay gelsin.